Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün World Football League oynayacağız. Arkadaşlar, hıp hızlı geri dönüş yaptım. 2 aydır video çekmiyorum bu sıkıntılar yüzünden. Bundan sonra geri dönüşü yapacağım arkadaşlar. Her zaman video çekeceğim. Bir de şöyle bir şey demişsiniz yorumlarda. Bir tane videomun yorumlarında. Abi Brawl Stars yani Brawl Stars'tan başka oyunlar da çek. Bugün de sizlerle başka oyunlar da çekmek istedim. Benim favori takımım olan şey de var. 2 3 tane var. Birisi bu Vegan, iki de tabii ki de ilk sırada Türkiye geliyor. Buradan da kimi seçelim? Rastgele bir tane seçiyorum. Gözüm kapalı arkadaşlar. Bolton çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayacağız. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, araya reklam girdi. Yani helal olsun yani. Ne diyebilirim yani, videomuzun içine ettiler. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Kırmızı olanlar biziz arkadaşlar, ona göre. İlk golümüzü atalım şöyle. Allah. Nazar dedi arkadaşlar. Daha ilk Arkadaşlar, bu arada benim Türkiye ile rekorum, gol atma rekorum 8. İnanmayanlarınız da olabilir. 8 yani Türkiye ile. Kafayı vurdu. O galiba. Lan! Lan gol değil mi o? Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Çok kötü bir kafa. Biraz daha hızlı vursaydı belki gol olabilirdi. Şu an ilk golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Pası verdik Tonsi'ye. O da Semih'e. Semih de Amra. Lan. Hayır. Hayır. Aa, gol. Hem de 90 arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Fol. Neresi fol? Topa kaydım. Evet. Top aldım. Pas verdim. Geri topukla çok iyi. Çok iyi. Çok iyi bir pas. O da çok iyi. Çok kötü. Bu çok kötüydü. Ciddiyim. Lan. Hadi. Hadi. Atarsın. Plase. Olmadı be. Bu arada plase de vuramadım yani. Allah. Bu sefer foul yani. Bu sefer foul. 1-0 öndeyiz. Topu alamadım lan. Pas. Geri. Havadan. Yan pas. Yes. Tam istediğim gibi.
Ya hayır ya. Aşırtma yapsaydım gol olabilirdi. Çok iyi bir pas değil. Çok iyi bir top kesme. Hadi. Oh! Hadi offside yok. Hadi. Çok iyi bir plase. Çok iyi bir gol. 2-0. Ve birinci yarı bitiyor. Ya reklamlar. Arkadaşlar bugün niyeyse bayağı bir reklam girdi ya. Ben sinirlendim şu anda. Fol. Biz fol kullanıyoruz. Şimdi harekete bakın. İnşallah gider yani. Tamam. Çok iyi. Hadi 90'a çaktım. 3-0 yeniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar başka ne tür video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ben ne isterseniz çekerim. Yani ona göre siz söyleyin ben çekeyim. Çok iyi bir pas değil. Oha çok iyi. Plase. Plase oldu bu sefer. O uçurdun topu. Hadi lan atıyorsun duruyorsun akla bak ya. Aha. Penaltı ya. Evet. Sarvat indirdi. Torun koşuyordu. Pası çok kötü verdi. Aha. Hadi tutabilir misin lan Semih? Hadi. Adamsın. Kral. Lan hayır. Tutmam lazım. Tuttu. Havada çok iyi bir pas. Koşuyor. Koş. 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 Çok iyi bir çalım. Geri çekti. Vurdu korner. Korner kullanacak. Bu sefer yine içe doğru fırlatacağım. Bu sefer hızlı vuracağım. Hadi. Aga neresi hızlı? Lan bu arada kaleci. Vurdu. Oradan gol olamaz zaten. Arkadaşlar bu arada sizler için bizim sitede bile şey çekebilirim size. Kart oyunları sonra ne bileyim taşlı falan. Yani oy! Gole bak! <gasps> Nasıl bir dakika. Gol gördünüz mü arkadaşlar? Gol çok iyiydi. Bu arada yani söyle ve birinci maç bitti. 4-0 yendik arkadaşlar. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Yine bir reklamdan sonra devam ediyoruz.
Semih başlattı. Nehut. Koş, koş, koş. Çok iyi bir çalım değil. Aslında iyi bir çalım ama onlar tuttu. Koş, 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 koş. Topu tutamadı. Al, çok iyisin. Nasıl lan? Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Hadi oradan gol olamaz. İmkanı yok yani. Ama imkanı olabilir. Bir kere orta sahadan rövaşatadan gol attım. Yemin ederim ki size. Orada da çıldırmıştım. Çok iyi bir pas. Ama bu çok iyiydi. Bak bu pas çok iyiydi bak. Hakkını yemememiz lazım. Çok kötü gitti. Oğlum ya. 0-0 16. dakikada. Bir kere de 4'ün 3. Çok iyiyiz ha. Hiç faul yapmadık şu ana kadar kesinlikle. Aga bak ben bu oyuncuyu çok seviyorum. Bak çok iyi goller atıyor. Falso elinde. Bu da gol olursa yok artık derken yakın geçti biraz ya. Çok iyi topuk pası, adamsın lan sen. Adamsın lan. Oy, Arap bacak arasını gördünüz mü? Hadi hadi. Gol. Hadi. 1-0. Birinci yarıya son 10 dakika. Bu arada yukarıda dakikalar yazıyor, haberiniz olsun. Oradan da görüyorsunuz. Hadi hadi. Lan o neydi be? O neydi ya? Dur. Aha hayır. Hayır. Onu alsaydın çok kral. Hadi. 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 Burada ya nasıl oluyor ya? Ve birinci yarıya son 2 bitti bile. Şu anda düdük çalması gerekiyor. Heh, çaldı. Ya evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi adamsınız lan siz. Gol. Uy, orada direk oldu bir anda. Girmez sandım. Girmeseydi var ya. <coughs> Çok iyi bir pas. Çok iyi değil. Hadi lan alırsın. Lan niye topa kaymıyorsunuz da adama kayıyorsunuz ya? Adamın hayatı kaydı. Çok iyi bir pas. Muhteşem. Harika. Şu anda koşuyorum. Allah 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 Allah. Nasıl ya? Hadi. <coughs> Lan of, adamların şaftını hayatını kaydırdınız lan. Biraz da forsuz oynayın be. Lan olmadı ya. Hadi hadi. Oha adamlar lan ne oluyor? Oh. Olamaz. Olamaz. Hayır. Ah, ama oradaki nasıl crossbar oldu ya? İnanamıyorum şu anda. Arkadaşlar lütfen bu konuda da yorumlara yazmıştım açıklama olarak. Bak bir videoyu 94 ve az önce baktım. Bir videom 424 izlenmiş. 15 like. Bir tane videomda da 91 izlenmiş. 7 dislike, 4 like. Arkadaşlar lütfen ya. Bir like atsanız hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz lütfen. O kadar emek var. Bir de hastayken video çekiyorum arkadaşlar. Ve aha 90 dakika olmuş. Kaç kaç bitti? Allah Allah. Bir reklamdan sonra tekrar karşınızdayım. Bu sefer aşağı doğru başlayacağım. Oo, bu taktik işe yaramıyor. Dur dur kral. Aa, yarıyormuş lan, çok iyi. For her türlü yani adamın şaftını kaydırdılar. Buradan plase vurmaya çalışacağım ben. Senize gol oluyor. Ama olamaz bence. Aga be. Ortaya atacağım. Hadi sana. Oo, çok iyi kafa golü. Çok iyiydi. Ama az önce de vurduğum folyo çok iyi vurdum yani. Ama tek ayarlamam gerekiyordu şeyi. Atacağım yeri. Hadi. Gelişine vur. Gelişine. Aga be. O 90'a çakacaktım be. Biraz daha az vurmam gerekiyordu. Arkadaşlar bu arada PES 2022'm de var. PES 2022'de çekebilirim. Yani yükleyebilirim de yani, yoksa yani sıkıntı yok. Siz yeter ki isteyin. Ben de çekeyim. Ama lütfen tek istediğim like atıp abone olmak. Lütfen arkadaşlar. Büyük bir aile olalım. Şöyle. Çok iyi bir paslaşıyorlar ya. Bir paslaşıyorlar. Çok iyi paslaşmalar. Ama bazılarının bir vuruşları var. Uzaya uçuruyorlar topu. 30 dakika 1-0 31. O anlamda değil.
<clears throat> 32. dakika 32 saniye. Vurdu. Lan olmadı. Lan niye yanlış yere? Hadi adamsın. Adamsın. Adamsın değilsin. Çok kötü yere attın çünkü. Hadi lan. Hadi lan alırsın o topu. Hadi lan. Adamsın. Lan ne yapıyorsun? Çık şu adamın önünde. <coughs> Birinci yarı bitiyordu arkadaşlar. Çıldırıyor e. 2 saat reklam oluyor e. Başladık. Samet gelişine vurdu. Aga be. Korner. Şöyle bu sefer de şey değil. Kafayı vurdu kalecinin kucağına, adamsın lan. Şu an gol attın kesinlikle. Adamsın lan. Gelişine gol hayatta olamaz o. Kafayı vurdu, indirdi. Ne oldu gelişine? Gol değil. Aha. Aga be. Vay. Orada bak bizim niye hiçbir adamımız forvette değil? Bu da gol olamaz. Yani. 65. dakika. Şu anda öylesine vuruyorum yani. Öylesine oynuyorum. Yoksa istesem şu an bir gol atarım. Bazıları şu an ya he he diyor. Şimdi göstereceğim lan. İyi izleyin. İyi izleyin. Ya he he ya. Rezil olduk. Şimdi bunu iyi izleyin arkadaşlar. Bayağı gaza geldim. Ama şu an çok sinirlendim ha. İyi izleyin golü. Niye faul yapıyorlar da hakem düdük çalmıyor? Şimdi. Hadi bak. Daha iyisini de atardım ya. Yapıştır lan gelişine. Oha. Yani uçur demedik. 90. dakika düdük çalması gerekiyor. Buradan düdük çalacak. Dedim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzu da beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.